Kardeşlerim, bacılarım. Burası kirada oturduğumuz ev. Evimiz kira yani. Başımıza göçmediği sürece burada oturuyoruz <laughs> bakalım şimdilik. Şu cam pimapenli yapılmış. Bak güzel olmuş. Mustakil. Tek kat yer ev. Burası salonun camı.
Değerli takipçilerimiz, Kader Hanım'a kahveleri yap dedim. Biz geliyoruz dedim. Şimdi gelin hep beraber gidelim. Kapıyı zilini çalalım. Zil de çalmıyor lan. Allah Allah.
Kimler gelmiş, kimler gelmiş? Bacılarım, kardeşlerim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize. Ben de bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır diye sizlere kahve hazırladım. Açık büfe hazırlayacağım. İnşallah sizler geldiğinizde bahçemde de açık büfe hazırlayarak ağırlayacağım sizleri. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mehmet Kader Alparslan'ın YouTube kanalımıza ve evimize hoş geldiniz canlarım. Hoş geldiniz. Haydin birlikte gezelim evimizi. Evet, buraya koyuyoruz. Haydin birlikte geçelim, evimizi dolaşalım. Evet, şimdi salona geçiyoruz. Burası koridorumuz böyle. Şöyle giriş kapısı burası da böyle biliyorsunuz. Böyle geldik. Haydin birlikte salonumuza geçelim önce. Burayı kapattım. Bugün de ya da evimizin içi böyle bizim ya. Karanlık biraz ne de olsa. Evet. Tahtalar da bastığında ses yapıyor. <laughs> Ev terliklerimi de giydim. Ayakkabılarımı. Bunun ayakkabılarım da hediye canlarım. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden de canlarım. Salonumuz böyle. Şimdi tahta divanlarımı biliyorsunuz. Böyle buradaki dolabımız. Yatak odasındaki küçük televizyonu çocuklarımız da bakıyorlardı o zamanki eski iş yerimizde. Onlar için almıştık o küçük televizyonumuzu. Bu kullandığımız televizyonumuz burada salonumuzda. Bu şekilde. Ben de çok heyecanlandım inanın. Sanki hepiniz gelmişsiniz bana. <laughs> İnşallah dediğim gibi geldiğinizde de bahçemde, burası salon, o taraf bahçeme bakıyor. Bahçemde de açık büfe, gözlemeler, katmerler sunarım inşallah sizlere canlarım. İnşallah. Böyle ne bileyim canlarım. Benim burada çoğu şey hediye. Yani bazen de gerek duymuyorum. Hani şunu birisi verdi, şunu birisi verdi gibi. Yani kardeşlerimizden de çok destek geldi. Böyle hediyeler geldi. Bazıları çoğu hediye yani. Allah bin kere Allah'ım razı olsun sizlerden. Perdelerim falan hediye buradaki.
Allah'ım razı olsun. Hayırlarınızı Rabbim kabul eylesin. Şimdi canlarım, bura niye eksik böyle? Bunun kendine göre süngeri olması lazım. Bu bizim daha önceki divanlarımızdan sünger. Ondan sünger yani buraya kadar gelmiyor. Yarım kalıyor. Hani ölçülü bir sünger olmadığı için yarım kalıyor. Hakşim'in biliyorsunuz bu yastıklar da zaten. Neyse işte tek tek anlatmayayım artık. Öyle. Ben de bu şekilde yaptım. Çok heyecanlandım ya. Çok heyecanlandım. İnanın canlarım. İnşallah görüşmek, buluşmak nasip olur diyorum. Bu şekilde salonumuz. Saatimi de Mehmet Efendi'ye dediydim saat alıver diye. O zaman yatağımız buradaydı ya. Böyle karşıda olsun saat istemiştim. Mehmet Efendi aldı bunu. Bunu da seviyorum yani saatimi de. Duvar saati. Ortası ayetli. Allah yazıyor. Allah'ım. Bu şekilde canlarım. Haydin birlikte öbür odalarda dolaşalım. Burası da böyle çatı katına gidiyor. Böyle çatıya çıkıyor. Sobamızı yakalım. Hiç çıraya da benzemiyor ama deneyeceğiz. Hop. Şimdi önce bir sobamızı yakalım. Yandığını da sizlere göstereceğim. Küt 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 küt. Şimdi önüne geçilmez bunun. Çayımızı da kenarına koyduk yine sobamızın. Oh. Evet, patatesleri de yıkayalım. Bak, bu bütünce çürükmüş ha. Değil mi? Kuzinemize atalım. Yıkayın. Kuzinemize atalım. Şöyle. Hı. Şöyle. Hı. Hı. Fırına atalım.
Böyle böyle. Ne güzel oldu. Tertemiz oldu. Hava bulutlu olduğu için evin içi karanlık yine. Soba uçuyor yine. Kısacağım onu şimdi. Ama iyice bir yansın şöyle biraz. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Gelsin patatesler. Pazar kahvaltısı. Çok da güzel pişer şimdi. Evet, attık fırına. Verdik fırına. Ha, burayı asılmam lazım herhalde. Öyle biliyorum. Şuradan pişirgecim alın da. Biraz kısalım, kısalım şuradan. İyice de kapatmayın. Tamamdır. Biraz da buradan kısalım. Tamam. Tabağı da buradan alıp gideyim. Tamamdır. Canlarım, burası da devamlı oturduğumuz oda biliyorsunuz. Hem yatak odamız hem oturma odamız oldu. Canlarım, bu odada hem yatak odası hem oturma odası olarak oldu. Böyle ışığımızı da yakalım yine. Bu şekilde. İçerideki yastığın bir tanesini buraya getirdim. Kahvaltı ederken Mehmet sırtını dayasın diye. Böyle dayanmayınca, ayağını uzatmayınca rahat edemiyor. Yerde zor yemek yiyor Mehmet. Aslında Mehmet'in masada yemek yemesi lazım. Biliyorum ama o da mutfakta yemiyor genelde. İlla televizyon izleyecek ya da artık hani kış ya, sobanın yanında oturmak istiyor. O şekilde onun için böyle burada yiyoruz. Burada ısınıyoruz diyorum. Burada yatıyoruz diyorum. Kusura bakmayın artık ne yapayım. Bu şekilde ayarladık. Kış günü olduğu için bu küçük odada kalıyoruz. O fotoğraftakiler de kayınpederim ve kayınvalidem.
Aa, net görükmüyor ama. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Neden karıncalı çıkıyorsa. Evet, bu şekilde bir tane pencere var bu odada. Buraya da bir tane işte yorgan koydum. Daha soğuk günlerde örtünürüz diye. Öyle. Dolabımız. Bu odamız bu şekilde. Ha işte televizyon da burada böyle. Askılık. Şuraya da her gün sabah biliyorsunuz soba yanıyor. Çakmakları koydum. Çakmak koydum ya. Böyle. Dedim yani koyduğumuz yer belli olur hiç olmazsa. Aldığımız yer belli olur. Oraya öyle yaptım. Burada böyle. Televizyonun şeysi. Mehmet hep elektriktir. Yani şu el lambalarından bahsediyorum. Bunları bulundurmayı çok seviyor. El lambası bulundurmayı çok seviyor. Öyle işte. Şu gece lambası, el lambası o şekilde. Ivır zıvır diyorum <laughs> onlara da. Canlarım böyle bu odamız. Oturup kalktığımız, yattığımız odamız. Canlar bu şekilde. Şöyle görününce tamam. Da mutfak. Mutfağa geçtik. O pırıl pırıl yaptığımız masamız ve sandalyelerimiz gerçekten harika oldu ya. Güzel oldu. Nasıl da parlıyor, çok güzel. Evet canlarım, şey sordunuz bir de. Bunları neyle parlattınız? Karbonat. Daha sonra o sarı Alfred mi? Neydi ya? Sarı güç. Ondan yaptık. Öyle. Bayağı çok uğraştık ve sonuç mükemmel oldu. Gerçekten içime sindi. Evet, ondan sonra biliyorsunuz buzdolabımızı da tertemiz sildik. Gerçekten bu da harika oldu. O şekilde. Evet. Böyle. Şu şekilde. Ha. Bu da tertemiz oldu. Temiz pak oldu. Gıcır gıcır oldu. Böyle. Hı. Fişini takacağım, onun da daha takmadım. Bu şekilde.
Tezgahım da şimdi müsait değil. Kusura bakmayın. Az önce patates falan yıkadım. Onun için oralar bir düzenlenecek. <laughs> Oraya tutmayayım şimdi. Daha sonra tezgahı da çekeceğiz. Canlarım. Hava alsın her zaman mutfak. Her zaman hava alsın. Böyle. Burası da mutfak. Şimdi dolabımız da bu şekilde. Makinemin kapağı da benim açık duruyor. Hava alsın diye hep açık bırakırım ben. Kapatmıyorum. Kapatsam mı ki acaba? Makinemi de bir ayarlatacağız bakalım diyorum. Buraların işlerini sizlere daha önce çektim. Düzenledim, sildim oralarda dolabımı da. Bu şekilde tezgah altında temizledik biliyorsunuz. Mutfağımızda bu şekilde canlarım. Şöyle. Şu süpürgelikler, süpürgelik diyorum ya. Şuraları falan sildim hep biliyorsunuz. Öyle. Kornejini. Evet. Mutfakta finish. Mutfağımızı da gezdik. Bu şekilde. Odamızda canlarım bu şekilde. İşte depo gibi diyeyim artık bu oda. Böyle kıyafetlerimizi asıyoruz. Sık sık kullanıyoruz ceketleri. Bu şekil askılık yaptık buraya. Daha önce göstermiştim bu odayı sizlere. Depo gibi oldu artık. Bu valiz falan hakimemin götürmedi o da. Buralar böyle işte biliyorsunuz. Berbat bu odam. Geçen kışı burada geçirdik biliyorsunuz. Tepemiz sürekli aktı. Yapacak bir şey yok. Bunlar çıkmıyor canlarım. Boya sürsen de tekrar tekrar aynısı gibi görünüyor. Yağmur yağdığında böyle oluyor. Biliyorsunuz. Yani bura böyle. Arka oda. Depo gibi oldu artık. Bu kış böyle ettim burayı. Böyle canlarım. Işığını söndürdüm. Yani bura arka oda hiç kullanılmıyor. Bakın kuru yufkamı, tarhanamı falan buraya koydum. Burası banyo. Banyoda fayansları falan kötü halde. Burası da ara koridor.
Işığı kötü yanıyor buranın da. Burası da lavabo. El yıkama yeri. Karşı tarafta normal tuvalet diyeyim artık öyle. Işığı gelip gidiyor, patlayacak. Böyle canlarım. Bu şekilde. Evet, Mehmet odun getirdi şimdi. Yol kenarlarından falan bulmuş. Bakın. Böyle odun getirdi. Şuraya koyuyoruz. Bunları indirdi şimdi. Bunlar da var. Bir tane de kütük bulmuş. Onu da ocağın yanına koydum geldim. Mehmet. Kuzum. Eline bakayım bilen. Elini mahvetmişsin sen ya.
Ya olabilir ya.
Ay vurma, dikkat et lan taraya.
Şunları alacağım. Şunu sobaya yapacağım.
He?
Sesi de soba.
Tarayı mı vurdun oraya eline?
Ya yok ya.
Dikkat et. Ne oldu?
Kedi ısırdı.
Dikkat et Mehmet. Aman Allah'ım.
Ya olabilir ya. Bu olabilir.
Bakayım bir eline Mehmet.
Ya olabilir Kader. Ne olacak ya? Bir şey yok.
Bayağı kanamışlar.
Aha. Olabilir ya. Olabilir. Kedi tırmandı. Kedi.
Kedi tırmalamış.
Ne diyorsun ya?
Aman. Çok tehlikeli öyle tarayla vuruşu. Tehlikeli. Tara işi tehlikeli. Tara. Tara değil mi Mehmet?
Ya çek, seni beni çekerken de benim heyecanlandırıyor. Bak, bak. Bak görüyor musun bak. Ya çekip durma beni.
Kolay gelsin Mehmet.
Zaten nazar ediyor bana. Hastalık, dün hastalık oldum bak.
Kolay gelsin Mehmet. Allah'ım nazarlardan saklasın seni. Kem gözlerden saklasın.
Amin, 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 amin.
Bereket dolu hafta sonu diliyorum.
Her şey gönlünüzce olsun. İyi tatiller. Her ne vakit izliyorsanız hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Son olarak çatı katımıza geldik. Evet, yağmur başladı. Biliyorsunuz ekmek yaptığım yer orası. Bahsettiğim sizlere. Evet. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Merdiven çıktım ya. Kanalıma destekte bulunmayı unutmayın canlarım. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma destek olunuz canlarım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kucak dolusu sevgiler, selamlar. Her nereden izliyorsanız yazınız canlarım. Örneğin İstanbul. O koca İstanbul'dan bir tane Gamzem var. Gamze Hanım var. O yazıyor. Neredesin koca İstanbul? <laughs> İstanbul, İstanbul. Her nerelerden izliyorsanız şehir olarak yazınız canlarım. Ben de bileyim. Bütün şehirlere selam göndereyim. Hepinize kucak dolusu selam olsun. Hoşça kalın.